Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 218 sıra sayılı kanun teklifinin birinci maddesinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Muhterem heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Muhterem milletvekilleri, demokrasi pek çok tanımının yanında milli iradeyi esas alan tahammül sistemi, sabır ve saygı rejimidir. Sebebi ne olursa olsun, şartlar nasıl tezahür ederse etsin, milletin verdiği yetkiyi tekrar alacak yine milletin kendisidir. Beğensek de beğenmesek de, sevsek de sevmesek de sandıktan çıkan sonuç zorla, baskıyla, silah yoluyla, gayrimeşru araçlarla tahrip ve tasfiye edilirse acıklı olaylar zincirleme olarak yaygınlaşacaktır. Maalesef siyasi tarihimiz ve demokrasi tarihimiz aynı zamanda darbeler tarihidir. Hukuk dışı müdahaleler ülkemizin 10 yıllarını çalmış, hukuk, huzur, barış ve güvenlik bakımından ağır hasarlar bırakmıştır. Millet iradesini yok sayarak milli egemenliğe, demokrasiye hukuk dışı müdahaleler esasen Cumhuriyetimizin yegane dayanağı olan milleti yok saymak anlamı taşımaktadır. Bunun yankıları ve bugüne kadar uzanan yansımaları siyasi ve toplumsal hayatımıza düğüm üstüne düğüm atmıştır. 31 Mart 1909 vakası, Sultan Abdülhamit'in tahttan indirilmesi, Halaskar Zabıtan olayı, Babıali baskını, 27 Mayıs 1960 darbesi, 22 Şubat ve 21 Mayıs Talat Aydemir darbe teşebbüsleri, 12 Mart 1971 muhtırası, 12 Eylül 1980 darbesi, 28 Şubat 1997 hadisesi ve yine en son yaşadığımız 15 Temmuz 2016'daki hain fetö darbe girişimi milli iradeye, hukuka kasteden girişimlerdir. Türkiye 23 Aralık 1876 Kanuni Esasi denemesiyle milli iradeyi ve demokrasiyi esas alan bir rotaya girmiştir. Bu rotanın pusulası milli irade ve demokrasidir. 1908'de meşrutiyetin ilanıyla çok partili siyasi sisteme adım atılmıştır. 1946'da çok partili siyasi hayata geçtik diyoruz ya, Türkiye çok partili siyasi hayata 1908'de meşrutiyetin ilan edilmesiyle birlikte geçmiştir. O dönemde 11 adet fırka yani parti vardır. Tarihi büyük olayların temel teşkil ettiği bu süreçler ve saydığım bu 31 Mart vakasından itibaren yaşanan hadiseler ve bu arada yaşadığımız Trablusgarp Savaşı, 1912-13 Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve ülkemizin işgali üzerine başlatılan Kurtuluş Savaşı 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'le taçlanmıştır. 1923-46 yılları arasında ülke ve dünya şartlarının mecburiyeti nedeniyle 23 yıllık bir tek parti dönemi yaşanmıştır. Bu 23 yıllık tek parti döneminde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde iki defa çok partili hayata geçiş denemesi olmuştur. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 17 Kasım 1923'te kurulmuş, 5 Haziran 1925'te kapatılmıştır. Serbest Cumhuriyet Fırkası 12 Ağustos 18 Aralık 1930 tarihleri arasında hayat bulmuş ancak bu teşebbüs de yarım kalmıştır. Bu teşebbüsler şunu gösterir. Atatürk döneminde de milli irade, çok partili siyaset ve demokrasi başlıca niyet ve hedef olmuştur. Bunlar tartışmadan aridir. Parola bellidir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. 27 Mayıs yargılamaları milli hafızalara kazınmış, hukuk kisvesiyle Yassıada'da hukuka deli gömleği giydirilmiştir. Yassıada'da 1950-1960 dönemi yargılanmamış, irade ve egemenliğin yegane sahibi aziz milletimizin takdir ve tercihleri sorguya çekilmiştir. Yassıada mahkemelerini kuranlar demokrasi ve özgürlükleri sanık sandalyesine oturtmuşlar. Yüksek Adalet Divanı tarafından gerçekleştirilen ve Yassıada yargılamaları olarak bilinen hukuk garabetiyle ne yazık ki Başbakan Adnan Menderes, Bakanlar Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan idam edilmişlerdir. Açıktır ki bu yapılanlar yalnızca bu üç devlet adamına ve ailelerine ve onları seçen milletin bizatihi kendisine yönelik bir zulüm olarak tecelli etmiştir. Merhum Başbakan Adnan Menderes'e, merhum Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'ya, merhum Maliye Bakanı Hasan Polatkan'a ve 27 Mayıs'ın bütün zulüm gören mağdurlarına Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Sandık, milli iradenin beşiği, demokrasinin itici ve seçkin gücüdür. 11 Nisan 1990 tarihli 3623 sayılı kanunla 27 Mayıs 1960 askeri darbesinin katlettiği devlet adamlarının itibarlarının hukuken iadesi noktasında önemli adımlar atılmıştı.
Yassıada'nın menfi isminin değiştirilmesi, menfur izlerinin silinebilmesi maksadıyla 2013 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önemli bir adım atılmış ve Yassıada'ya Demokrasi ve Özgürlükler Adası ismi verilmişti. 27 Mayıs'ın 60. yıl dönümünde bu yıl Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın resmi açılışı gerçekleştirilmiştir. Türk milletinin basiret ve dirayeti bundan böyle hiçbir gayrimeşru gayeye izin vermeyecektir. Milletten aldığı bir yetki bulunmaksızın yargı erkini kullanan Yüksek Adalet Divanı'nın verdiği doğal hakim ilkesi başta olmak üzere evrensel hukuk prensiplerine ve o tarihte yürürlükte bulunan anayasa hükümlerine açıkça aykırılık teşkil eden kararlar halen hukuk sistemimizde varlığını ve bazı etkilerini sürdürmektedir. 27 Mayıs 1960 darbesi sonrasında kurulan Yüksek Adalet Divanı tarafından gerçekleştirilen Yassıada yargılamaları ve akabinde gerçekleşen idamlar neden oldukları bireysel mağduriyetlerin yanı sıra toplumsal ve siyasi hafızamızda tamiri zor yaralar açmıştır. Değerli milletvekilleri, millet hafızası olan toplumdur. 27 Mayıs 1960 darbesi milli hafızamızda yaralar açmıştır. 27 Mayıs 1960 tarihinde gerçekleştirilen askeri darbe sonrasında Milli Birlik Komitesi tarafından 12 Haziran 1960 tarih ve 491 sayılı Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun bazı hükümlerinin kaldırılması ve bazı hükümlerin değiştirilmesi hakkında geçici kanun, bir sayılı kanun çıkarılmıştır. Bir sayılı kanunun 6. maddesiyle Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlarla milletvekillerini yargılamak üzere Yüksek Soruşturma Komisyonu ve Yüksek Adalet Divanı kurulmuştur. Bir sayılı kanunun 24. maddesiyle Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun 73. maddesinde yazılı müsadere yasağı yürürlükten kaldırılmıştı. Bu düzenlemeyle en temel insan haklarından olan mülkiyet hakkı evrensel hukuk prensiplerinden biri olan masumiyet karinesine aykırı şekilde yok edilmiştir. Şimdi görüştüğümüz 218 sayılı kanun teklifinin birinci maddesiyle Yüksek Soruşturma Kurulu ve Yüksek Adalet Divanı'nın kullandığı yetkilerin hukuktaki dayanağı olan 12 Haziran 1960 tarihli ve bir sayılı kanunun 6. maddesiyle mülkiyet hakkını gasp eden 24. maddesinin ikinci fıkrası geçmişe dönük olarak yürürlükten kaldırılmaktadır. Teklifin geçici birinci maddesiyle Yüksek Adalet Divanı'nın hükümsüz hale gelen bütün kararları, adli sicil ve her türlü arşiv kayıtları başvuru aranmaksızın Adalet Bakanlığı tarafından resen silinmektedir.
Yüksek Soruşturma Kurulu ve Yüksek Adalet Divanı tarafından haklarında soruşturma ve kovuşturma yürütülenlerin bu soruşturma ve kovuşturmalar sebebiyle uğradıkları manevi zararların hazine tarafından karşılanmasına, mal varlığı müsadere edilenlerin maddi zararlarının karşılanması amaçlanmaktadır. Bu başvuruları değerlendirmek ve karara bağlamak üzere Cumhurbaşkanı tarafından bir komisyon kurulması ve komisyonun çalışma usul ve esaslarının Cumhurbaşkanı tarafından belirlenmesine yönelik düzenleme yapılmaktadır. Ayrıca başvuruların süresi, komisyonun kararlarına itiraz ve bu itirazı hangi kurumun değerlendireceği, Cumhurbaşkanı tarafından kurulan komisyonun istediği bilgi ve belgelerin
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
komisyona gönderilme süresiyle ilgili düzenlemeler yapılmaktadır. Bu kanun teklifi milli hafızamızdaki bu yarayı bir nebze olsun manen hafifletmeyi amaçlamaktadır. Ve bu teklif tarihten ders çıkarmayı ve darbeci zihniyeti mahkum etmeyi de amaçlamaktadır. Bu düşüncelerle bu kanun teklifinin ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Aziz Atatürk'ün ifadesi olan hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in ifadesi olan en kötü demokrasi en iyi ihtilal rejiminden daha iyidir sözleriyle konuşmama son veriyor. Muhterem heyetinizi saygıyla selamlıyorum.